Clash of Clans'ta bedava ekipman alma takviye. Haydi başlayalım. Selamlar dostlar, ben Emirhan. Bugün sizlere yeni etkinlikle bedava ekipmanı nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle Supercell Store'a girmeniz gerekiyor. Buradan siteye gelip giriş yap kısmına geliyorsunuz. Eğer Supercell hesabınız yoksa kaydolmanız gerekiyor bu arada arkadaşlar, bilginiz olsun. Bilgileri girdiğinizde karşınıza böyle bir site gelecek. Buradan Clash of Clans mağazasına basıyoruz ve burada gördüğünüz gibi 1 milyon puan mücadelesi diyor. Bu etkinlik topluluk etkinliğidir. Yani sizin bireysel yapmanız değil, topluluk olarak Clash of Clans oynayanların ve bu siteyi kullanan herkesin yapması gerekir. Burada gördüğünüz gibi iki tane safhamız var. Birinci safhada engel kaldırmak, kara iksir toplamak, mağaza puanı kazanmak gibi şeyler var. Ve 3 gün sonra başlayacak olan yine başka bir etkinliğimiz var. Yükseltme başlat, altın, iksir veya kara iksir toplamak gibi. Bunları yaparak buradaki barı doldurmaya çalışıyoruz. Bu barı doldurduğumuzda da ödüller alacağız. Bu arada unutmayın arkadaşlar, burada mağaza özel kısmında bir 100 mağaza puanını bedavaya günlük olarak veriyorlar. Yani en azından bu etkinlik süreci boyunca veriyorlar. Onu da almayı unutmayın. Daha sonra konumuza gelelim. Buradaki ödüller nelerdir kısmına geleceğiz. Şimdi burada 250.000 puan yaptığımız zaman iki tane araştırma iksirini bedavaya alacağız. 500.000 yaptığımızda bir adet inşaatçı iksirini ücretsiz şekilde alıyoruz. Şimdi geldik 3. kısma. 750.000 yaptığımızda ise iki bölmesi olan bir tane paket sihirbazı alıyoruz. Burada birinci slottan bu slottaki ödüllerden sadece bir tanesini seçebiliyorsunuz. Birinci slotta bir tane araştırma iksiri, bir hayvan iksiri, bir kaynak iksiri, bir süper iksir ya da 5 duvar yüzüğü var. İkinci slotta ise 25 yıldız cevher, dev eldiven, lav balon kuklası veya donmuş ok. Şimdi bu noktada şunu görmenizi isterim arkadaşlar. Dev eldiven, donmuş ok ya da lav balon kuklası 1500 elmas ederken burada gördüğünüz gibi 15 yıldız cevher 275 elmasa veriliyor. Yani benim tavsiyem bu ekipmanlardan hiçbiri yoksa sizde bunlardan birisini almanızdır. Yani elmas açısından daha çok tasarruf edebilirsiniz. Ve 1 milyon yaptığımızda da bize bir tane daha ekstra slot veriyor. 3. slot olarak. Bu 3. slottan da şunları alabiliyoruz. Bir kahraman kitabı, bir engel küreği, bir inşaatçı iksiri, 3 kahraman iksiri veya 3 tane güç iksiri. Bu arada buradaki seçtiğiniz ödülleri sanırım etkinlik bitmeden ya da onaylamadan değiştirebiliyorsunuz. Bunu da belirtmiş olayım. Video bu kadardı dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın efendim.